Hocam bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, size sormak istediğimiz kemik iliği nakli konusunda sorularımız var.
Hı hı.
Ee, kemik iliği nakli nedir acaba?
Kemik iliği nakli aslında daha doğru bir ifadeyle e, hematopoietik kök hücre nakli e, bizim yaptığımız. Yani burada kan kök hücrelerinin e, tabii kemik iliğinde üretildiği için ismi buradan geliyor. Kemik iliğini naklediyoruz. Ama aslında kemik iliğinde üretilen e, kan kök hücrelerini transfer ediyoruz.
Hı hı.
Buradaki amacımız da şu, e, aslında kemik iliği kaynaklı hastalıklar, yani e, kan hücrelerimizin, eritrositlerin, lökositlerin ya da trombositlerin kök hücrelerinin e, bir takım bozukluklar nedeniyle hastalıklara yol açması ve bu hastalıkların tedavisinde kullandığımız bir yöntem. E, çok çeşitli bir hastalık yelpazesinde biz e, kemik iliği naklini kullanıyoruz. E, ama buradaki hani daha halk arasında alışılageldik adı kemik iliği nakli ama daha doğru ifadesi aslında hematopoietik kök hücre nakli.
Hı hı.
E, yaptığımız da bir aslında hücresel tedavi bu anlamıyla.
Hı hı.
E, kan kök hücrelerinin e, sağlıklı bir bireyden bunun bozukluğu olan, hastalığı olan bir bireye nakledilmesi ve bu hastalığın ortadan kaldırılmasına dayanıyor.
Hı hı. Peki neden e, biz bu hematopoietik e, hücre naklini yapıyoruz? Yani hangi hastalıkları tedavi etmek için?
Evet, şimdi çok çeşitli hastalık gruplarında yapılıyor ama daha çok yine toplumda genel olarak bilinen lösemilerde e, kullandığımız bu e, tedavi yöntemini. Burada da aslında nedeni şu, bildiğiniz gibi lösemiler de kan kanseri diğer ismiyle ve kemik iliğinde kök hücrelerde bir bozulmadan kaynaklanıyor. Buradaki e, özellikle lökositleri üreten e, ya da beyaz küreleri dediğimiz e, beyaz e, kan hücrelerini üreten kök hücrelerdeki bir bozulma, genetik bir mutasyon sonucunda bir kanserleşme meydana geliyor. E, ve e, tabii daha çok kemoterapiyle tedavi ediliyor. Ama kemoterapiden tedavisinden fayda görmeyen ya da kemoterapi protokollerinde artık daha fazla kullanmaya başladığımız yüksek riskli hastalarda e, kemik iliği nakli e, devreye giriyor. Buradaki amacımız e, lösemiler için e, bozukluğa uğramış kanser kök hücresini artık üreten, mutasyona uğramış kök hücrelerin ortadan kaldırılması, kemik iliğindeki aslında hastalıklı mutasyon olmuş hücrelerin tamamen temizlenmesi, yerine sağlıklı bir bireyden e, sağlam kök hücrelerin yerine konması. E, ama kanserler, kanserlerin dışında, yani kan kanserlerinin dışında, lösemilerin dışında e, farklı hastalıklarda da biz çocuklarda kullanıyoruz yine e, kemik iliği naklini. E, mesela e, hemoglobinopatilerde, en çok talasemilerde ya da Diamond-Blackfan anemisinde e, kullanıyoruz. Ya da e, bunların dışında immün yetmezliklerde, çünkü immün yetmez, yetmezlikler de yine bağışıklığımızı ilgilendiren, yine bağışıklık hücrelerine, e, yine Lökositlere dayanan bir hastalık ya da buradaki genetik mutasyonlara dayanan bir hastalık. Dolayısıyla çok geniş bir yelpazesi var. Ee, ama karyotik trombositopeni mesela trombosit kök hücrelerindeki bir bozukluk nedeniyle de yine kök hücre nakli. Dolayısıyla e, geniş anlamda düşündüğümüzde yani lökositler, eritrositler ya da trombositler, bu üç seriyi de üreten kök hücrelerdeki herhangi bir hastalık e, da biz kemik iliği naklini kullanabiliyoruz.
Peki bir kemik iliği nakli yapacağımız hastadan nasıl bir klinik parametre bekliyoruz yapmadan önce?
Hı hı. Şimdi şöyle, e, kemik iliği nakli e, çok farklı klinik durumlarda uygulanabiliyor yine. E, bazen lösemilerde ne yazık ki çok ağır durumlarda da uygulamamız gerekebiliyor. Artık e, tedaviye fazla yanıt vermemiş, çoklu tedaviler sonucunda relaps olmuş, refrakter hastalarda da bu yöntemi kullanıyoruz. Tabii bu şekilde nakil yaptığımız hastaların performansı çok yüksek de olmayabiliyor. Ama bazen de hani dışarıdan baktığınızda herhangi bir klinik sorunu yokmuş gibi görünen hemoglobinopatilerde de uygulanabiliyor. Ya da immün yetmezliklerde daha hiç o kadar kötü hale gelmeden kullanılabiliyor. Metabolik hastalıklarda yine klinik durumu çok bozulmadan kullanılabiliyor. Ama e, aslında ideali e, kemik iliği naklinin hastanın klinik durumu çok bozulmadan, organ fonksiyonları bozulmadan yapılmasıdır. Bu nedenle e, kemik iliği naklinin başarısı için de aslında e, iyi bir klinik skor, e, performansı yüksek, iyi hasta her zaman bizim için iyidir. E, yanlış bir algı da var. Mesela hekimler arasında da bu algı var maalesef. Bazen e, daha erken nakil yapılması gereken hastalar çok geç de e, nakil merkezlerine gönderilebiliyor. Mesela lösemilerde de bu yaşanıyor. Şöyle tekrar ediyor hastalık ama mesela ilk tekrarından sonra gönderilmiyor ya da diyelim ki protokole göre yüksek riskli bir hastada daha erken yapılabilecekken bu yapılmayıp beklendiğinde hastanın skoru da bozuluyor, kliniği de daha kötüleşmiş oluyor. Dolayısıyla nakil başarınız da düşüyor.
Hı hı.
Ya da bir immün yetmezlik daha genç yaşlarda aslında daha organ disfonksiyonları olmadan, akciğerlerinde mesela sıkıntı olmadan, yoğun bakıma girmeden daha iyi sonuç verecekken kemik iliği nakli, ama immün yetmezlikler beklediği zaman bu durum bozuluyor ve yine bu nakil başarısını etkiliyor. Dolayısıyla hani bu durumlar aslında bizim için çok kritik. Zamanında erken, fonksiyonları iyiyken hastanın yönlendirilmesi nakil başarısını çok olumlu bir şekilde değiştiriyor.
Hı hı. Bir nakilin başarılı olduğunu söylememiz için ne görmemiz gerekiyor hastada?
E, Nakil başarısı aslında bir birkaç faktörle açıklanabilir ama en çok hani bizim beklediğimiz ve nakil hastalarının da hani evet artık benim iliğim çalışıyor, nakil başarılı oldu dediği, hatta ona ilik tuttu olarak ifade ediyorlar bunu, engrafmanın sağlanmasıdır.
Hı hı.
E, bu da şöyle ortaya çıkar. E, biz nakil yapmadan önce, yani başka bir sağlıklı bir bireyden kemik iliğini alıp bir hastaya vermeden önce hastadaki o bozuk olan, yani genetik mutasyona uğramış ya da düzgün üretim yapamayan kemik iliğini yok etmemiz gerekiyor. Buna miyeloblasyon diyoruz aslında. Kemik iliğini tamamen ablatif rejimlerle çalışmaz hale getiriyoruz. Yani aslında bir anlamda boşaltıyoruz. Yani yeni gelen iliğe yer açmış oluyoruz.
Dolayısıyla ilk başta kemik iliği naklinin e, hazırlayıcı rejim uygulama dediğimiz bir bölümü var. Burada kemoterapi yardımıyla ya da radyoterapiyi kullanarak e, ya da yeni dönemde monoklonal bir takım antikorlar da kullanılabiliyor burada. E, kemik iliği boşaltılıyor. Yani kemik iliğindeki e, kusurlu hücreler yok ediliyor. Bu boşaltmadan sonra sağlıklı bir ilik e, transfer ediyorsunuz. Burada yeni hücreler naklediyorsunuz. Bu hücrelerin belli bir yükselme dönemi var. Yaklaşık olarak kullandığınız kemik iliği kaynağına göre diyelim işte periferik kök hücre de kullanabiliyorsunuz. Kemik iliğini direkt e, ameliyathane ortamında e, kemik iliği toplayıp o kemik iliği hücrelerini de verebiliyorsunuz. Kullandığınız kemik iliği e, kaynağına bağlı olarak e, fark ediyor bu süre. Ama yaklaşık bir on beş ya da yirmi gün içerisinde bu e, hastadaki yerini boşalttığımız kemik iliğine yeni hücreleri verdiğimizde bu hücreler yükselmeye başlıyor. Ve yani hastaların da ifade ettiği gibi artık iliğim tuttu diyorlar. Tabii biz bunu e, o hücrelerin yükselmesiyle anlıyoruz ama asıl bunu anlama yöntemimiz kimerizm analizleri. E, burada kimerizm e, kavramı da aslında mitolojiden gelen bir kavram. Kimerya e, dediğimiz canlıdan, yani farklı e, hayvanların mesela başı, kuyruğu, gövdesi farklı. Kimerya biliyorsunuz e, mitolojideki e, farklı bölümleri, farklı özellikler, farklı hayvanlardan özellikler taşıyan bir canlı. Burada da başkasının iliğini taşıdığı için aslında biz o hastaya da artık bir kimerya diyoruz. Yani farklı özellikler taşıyan bir canlı olduğu anlamına geliyor bu. Ama e, kimerizm analizi yaptığımızda kemik iliğindeki hücrelerin, yani kanında dolaşan hücrelerin yüzde kaçı donörden geliyor, vericiden geliyor, bu analiz ediliyor. İstediğimiz tabii yüzde yüzünün donörden olması. Yani eski iliğinin tamamen yok edip yerine yenisinin gelmiş olması. E, bu analizler de çeşitli yöntemlerle yapılabiliyor. P C R'la ya da FISH analizleriyle yapılabiliyor. E, bunu da yaklaşık olarak biz e, nakilin birinci ayının sonunda yapıyoruz. E, ve buradaki oranımız eğer yüzde yüz ise biz ilik artık tuttu ve çalışıyor diyoruz. Ama bu dediğim gibi ilk aşaması. Bundan sonra da biz düzenli kimerizm tetkikleri yapıyoruz. Yani donörden gelen hücrelerin yüzde kaçı hala aslında var oluyor ya da varlığını koruyor, bunu test ediyoruz. Ve oradaki düzeylerde kimi zaman tabii istemediğimiz düşüşler oluyor. Bunların müdahalelerde bulunuyoruz. Ama bunları yakın takip ediyoruz o süreden sonra da.
Hı hı. E, kemik iliği naklinde hani tutmasını umuyoruz kemik iliği naklinin ama sonrasında görebileceğimiz ani, akut ve kronik komplikasyonlar nelerdir acaba?
Şimdi e, yine burada da en sık bilinen tabii ki Graft versus host hastalığı. Kemik iliği nakil üniteleri bildiğiniz gibi steril üniteler. Yani neden bu kadar sterilizasyona dikkat ediyoruz? Neden e, bu kadar e, Hani mesela tek kişiyle kalıyor, uzun süre kapalı bir yerde kalıyor. Buradaki aslında en önemli amaç enfeksiyondan onları korumak. Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi biz kemoterapiyle ya da radyoterapiyle, yani farklı rejimlerle önce kemik iliğini sıfırlıyoruz. Yani var olan bağışıklık hücreleri de aslında artık sıfırlanmış oluyor. Enfeksiyonlara çok açık hale geliyorlar. E, o nedenle en önemli komplikasyonlar bu hazırlayıcı rejimlerden sonra biraz önce anlattığım kemik iliğinin tutmasına kadar geçen sürede, yeni hücre üretimine kadar geçen süredeki enfeksiyon riski çok yüksek. Bu nedenle steril servislerde özel havalandırması olan, yanına refakatçi dışında hiç kimsenin giremediği odalarda uzun süre kalıyorlar. Bu enfeksiyonların dışında tabii kullandığımız e, kemoterapi ilaçları ya da radyoterapinin bir takım yan etkileri olabiliyor. Ama asıl nakile bağlı, yani hücresel tedaviye bağlı komplikasyonlara gelince sonuçta siz başkasının hücrelerini nakletmiş oluyorsunuz. Burada hücreler arası bir geçimsizlik olması çok olağan. Her ne kadar e, tam uyumlu mesela nakil yapsanız da, kardeşinden uyumlu nakil yapsanız da yine de burada bugün için tam açıklayamadığımız sebeplerle de belki mikro uyumsuzluklar e, ya da gösteremediğimiz henüz tanımlanamayan genetik uyumsuzluklar nedeniyle bu hücreler birbirlerini yabancı olarak görüp aslında birbirlerini yok etmeye çalışıyorlar. Ve burada aslında bir nevi bir savaş başlıyor. Hücreler arası bir savaş başlıyor vücudun içerisinde. Bu da graft versus host hastalığı olarak kliniğe yansıyor. E, deride bulgular yapıyor, döküntüler şeklinde ya da bağırsaklarda yine bir takım zedelenmelere yol açarak çok şiddetli ishallere sebep olabiliyor. Karaciğer dokusunu tutabiliyor ve karaciğerdeki karaciğer enzimi yükseklikleri ya da tıkanıklıklar, tıkanık sarıklıkları yapabiliyor. Ama bu akut graft versus host. Ee, kronik komplikasyonlarına gelince yine kronik graft versus host'la da karşılaşıyoruz. Akut kadar hızlı ilerleyip hani hastanın durumunu çok hızlı bozmuyor ama daha çok otoimmünite benzeri bir reaksiyona yol açıyor. Çünkü yine başta anlattığım gibi yani akut graft versus host'ta nasıl hızlı bir geçimsizlik oluyorsa farklı hücreler arasında, kronikte de artık kronikleşmiş bir geçimsizlik hali var. Yani otoimmün hastalıktan muzdarip hastaları hayal edin. Onlar gibi e, uzun döneme yayılmış, mesela gözlerde kuruluk, sanki bir Sjögren hastalığındaki gibi ya da bir sedef hastasındaki gibi belki deride pullanma ve dökülme gibi şikayetler. Ağız içerisinde yaralanmalar, aftlar iyileşmeyen, e, bu tip bulgularla hastalar karşımıza geliyor. Bunlar daha çok otoimmün hastalıklara benziyor ve kronik graft versus host'un bulguları olarak görülüyor. Tabii bunların yanı sıra e, kullandığımız hazırlayıcı rejimdeki radyoterapi ve kemoterapinin geç dönem etkileri de olabiliyor. E, kalp fonksiyonlarında, böbrek fonksiyonlarında, ilerleyen dönemlerde karaciğer fonksiyonlarında bozulmalar görülebiliyor. E, ama bunlar tabii bizi çok korkutmamalı. Hani e, bu söylediklerimiz olumsuz gibi komplikasyonlar ama hani bunların görülme oranları böyle çok yüksek oranlarda değil. E, daha çok hayat kurtarıcı bir tedavi olduğunu tabii hatırlamak lazım.
Peki.
Burada e, aslında yaptığımız hücresel bir tedavi ve e, tedavinin sonucunda oluşan komplikasyonlar da yine hücresel yöntemlerle aslında daha fazla tedavi ediliyor. Burada en önemlisi aslında koruyucu olabilmek. Yani mesela bu reaksiyonları ve komplikasyonları başlatmadan engelleyebilmek. Bu nedenle biz hastalarda e, hastanın hastalığına göre, kullandığımız rejime göre ya da verdiğimiz hücre miktarına göre bile e, bazen farklı graft versus host profilaksileri uyguluyoruz. E, immünsüpresif tedavi uyguluyoruz aslında burada daha fazla. E, bu immünsüpresif tedavilerin amacı e, donörden verdiğimiz hücrelerin çok hızlı, kontrolsüz çoğalmasını engellemek ve vücutta yabancı olarak algılayıp saldırmasını, yani graft versus host'un akut döneminde olan durumun engellenmesini sağlamak. Bu immünsüpresif tedaviler tabii kimyasal bir takım ilaçlarla yapılabildiği gibi aslında ilaç dışı hücresel tedavilerle de yapılabiliyor. Mesela günümüzde aslında uzun süredir kullanılıyor mezenkimal kök hücre tedavileri. Yine graft versus host'un önlenmesinde ya da hücresel bir uyumsuzluk ortaya çıktığında kullanılabiliyor. E, ilaç olarak en çok kalsiyum inhibitörlerini kullanıyoruz. E, siklosporin ya da takrolimus gibi. Ya metotreksat, kısa dönem metotreksat tedavileri kullanabiliyoruz. E, bunun gibi birçok hani immünsüpresif tedavi kullanılabiliyor. Yine monoklonal antikor tedavileri kullanılabiliyor burada da. E, son dönemlerde çok fazla e, aslında gündemde olan JAK inhibitörleri kullanılabiliyor, ruxolitinib gibi. E, birçok farklı ajanda hala deneme safhasında. Çünkü kemik iliği nakli alanı sürekli gelişim gösteren ve aslında tüm soruların yanıtının daha bulunmadığı bir alan. E, ve aslında bu anlamıyla da biraz hani eğlenceli ve merak uyandıran tıp açısından da bir alan. E, Graft versus host yani komplikasyonları da bu alanda en önemli aslında çalışmaların yapıldığı konulardan birisi. Burada da her gün aslında yeni bir ajan geliştiriliyor. Daha etkin graft versus host'tan korunma nasıl sağlanabilir? Bu konuda da çalışmalar yapılıyor.
Hı hı. Hocam peki bu e, hastalara uygun kemik iliği nasıl bulunuyor? H L A uyuşmasını nasıl belirliyorsunuz?
Şimdi e, her insanın biliyorsunuz farklı bir H L A doku grubu var. Bu da e, mesela lökositlerin üzerindeki antijenlerle kendini ifade ediyor ama sadece lökositlerde değil, tüm vücut hücrelerimizde bu H L A e, doku grupları bulunuyor. E, buradaki amacımız aslında bizim ilk etapta e, uygun, tam H L A'sı uyumlu bir birey bulabilmek. Bu tabii ki e, ilk akla gelen ailesine bakmak oluyor böyle bir durumda. Ama anne baba e, tabii ki bu H L A dokularının yarısını veriyorlar. Bir haplotip veriyorlar e, çocuklarına. Sonuçta iki haplotip birleşince anne babanın aslında yarımından oluşan yeni bir e, haplotip şey ortaya, diploid doku ortaya çıkıyor.
Hani hastamız ortaya çıkıyor diyelim. Onun tam e, H L A'sına uyumlu e, olabilecek en yakın kişi kardeşleri oluyor. Çünkü o da yine aynı anneden e, yarım haplotipleri alıp oluşturuyor. yüzde otuz oranında hemen hemen e, yani kardeşlerinden bir uyumlu bulma olasılığımız var. Ama e, kardeşinden uyumlu bulamadıysak ya da tek kardeşlerin başka hiç kardeşi yoksa annesinden babasından dediğim gibi tutma oranı da zaten düşük ama kimi zaman hani bir takım genetik varyasyonlarla anne baba tam uyumlu olabiliyor çocuğuna. Yani bu tabii ilginç bir durum oluyor. Anneden babadan yarım yarım geleceğini tam anneden ya da tam babadan gelmiş olabiliyor doku grubu. Böyle durumlarla karşılaşıyoruz nadiren. Ama genel olarak eğer anne baba zaten yarı uyumlu, kardeşi yok ya da kardeşi uyumlu değilse donör bankalarına bakıyoruz. Yani kemik iliği bankalarına. Burada gönüllü vericilerin oluşturduğu bankalar bunlar. Bugüne kadar aslında daha çok, çok bu konuda yurt dışına bağımlıydık. Özellikle Almanya e, Kemik İliği Bankası bize çok yardımcı oluyordu. Çünkü orada donasyon oranı çok yüksek, vericiler çok fazlaydı. Ama son yıllarda Türkiye'de de TÜRKÖK projesiyle e, çok fazla sayıda vericimiz oldu. Şu anda kendi kendimize de yetebilir hale geldik bu arada. E, donör çok kolay bulabiliyoruz. Türkiye'den de donörler, yani akraba dışı donörlerle nakil yapabiliyoruz. Burada da eğer verici bulamazsak, yani uygun H L A doku grubuna sahip bir verici bir bankadan bulamazsak, o zaman e, özellikle acil nakil gereken durumlarda haploid e, nakil dediğimiz, yani haploidentikal nakil dediğimiz nakil yapıyoruz. E, bu nakil de daha çok işte yarı uyumlu olan anneden babadan bir çocuk için ya da kardeşinden yapılabiliyor. Yine kardeşi tam uyumlu olmuyor ama yarı uyumlu oluyor, haploid uyumlu oluyor. Oradan haploid uyumlu nakiller yapabiliyoruz. Tabi burada risk artıyor. Yani e, ne kadar uyumsuz olursa o kadar komplikasyon riski artar. E, ama tabii ki hastalığın cinsine göre bu göze alınabiliyor.
Peki kimler donör olabilir? Yani bir sağlıklı bir insan hani ne neye sahip olması ya da neyi yapmıyor olması gerekiyor kemik iliği?
Evet. Aslında donör olmak çok kolay. Yani bu konuda e, özel bir seçim kriteri yok. E, tabii ki kendi rızasıyla olması lazım. Dolayısıyla on sekiz yaşından büyük kişilerin e, donör olabiliyorlar. Ama tabii şu da var, yani bu ilginç bir konu ama e, kardeşi bir insan nakil olduğunda tabii ki onun tam olarak rızasını on sekiz yaşında değil ama ailesinin onamıyla almış oluyorsunuz bir nevi. Ama hani gidip siz eğer Kemik İliği Bankası'na başvuracağım, ben donör olacağım diyorsanız sonuçta kendi rızanızla onam formunu imzaladığınızda eğer herhangi bir belirgin otoimmün hastalığınız yoksa, yani bildiğiniz herhangi bir kan vermeye aslında engel bir hastalığınız yoksa, herhangi bir ciddi bir enfeksiyonunuz yoksa çok kolay verici olabilirsiniz. Bu aynı kan vermek gibi, yani nasıl kan bağışı yapıyorsunuz? Kemik iliği donörü de bu şekilde olabilirsiniz. Çünkü hemen gittiğinizde sizden kemik iliği toplanmıyor da kemik iliği alınmıyor. Sadece iki mililitrelik bir kan alınıyor, bir örnek alınıyor. Bu örneğiniz bankaya kaydediliyor. H L A doku grubunuz bu şekilde bankaya kayıtlı hale geliyor.
Eğer e, sizinle uyuşan bir hasta olursa size haber veriliyor. Ondan sonrası donasyon işlemleri başlıyor. E, ve kan bağışçısı olabilecek kriterlere sahip olmanız yeterli. E, daha sonrasında uyum olduktan sonra ise tabii ki e, size bir takım seçenekler sunuluyor. Nasıl donasyon yapmak istediğinize bağlı. Bu ister ya periferik olarak e, damar yolundan toplanabiliyor aferez cihazlarıyla ya da ameliyathane ortamında ameliyatla toplama yapılabiliyor kemik iliğinden. Burada tabii e, hekimin de, yani hastanın takip eden hekimin de tercihleri olabiliyor. Çünkü bazen biz kemik iliğinden istiyoruz, bazen periferik e, kanı tercih ediyoruz. Ama son söz burada donörün oluyor. Yani donör derse ki ben ameliyathanede olmak istemiyorum ya da ben aferez cihazına bağlanmak istemiyorum, ameliyathanede olmak istiyorum, tam tersine. E, burada iki farklı e, seçeneğe göre de donör karar verip verici olabiliyor.
Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederim, rica ederim. Ben teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim.
Teşekkürler.